Merhabalar değerli izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Özcan Deniz'in eski eşi Feyza Aktan anlattıklarıyla adeta ağızları açık bıraktı. Şiddet gördüğünü söyledi. Özcan Deniz ise suskunluğunu bozdu. Haberimizin detaylarına geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuzu beğenirseniz seviniriz. Şimdi haberimizin detaylarına geçelim. Özcan Deniz iki bin on sekiz yılında kendisinden yirmi yaş küçük Feyza Aktan ile evlendi. İkilinin evlilikleri ise uzun sürmedi. Ortak çocukları olmasına rağmen boşanma kararı aldılar. Fakat boşanma olaylı bir hale geldi. İkili arasında sular durulmuyor. Son olarak Aktan'ın ortaya attığı iddialar ise şok etti. Feyza Aktan iki yıl önce anlaşmalı olarak boşandığı çocuğunun babası Özcan Deniz hakkında zincirleme şekilde kasten yaralama, kişiyi hürriyetinden yoksun bırakma, hakaret ve tehdit suçlarından, abisi Ercan Deniz hakkında da konut dokunulmazlığının ihlali, zincirleme şekilde yaralama, tehdit, hakaret ve devletin kurum ve organlarını aşağılama suçlarından şikayetçi oldu. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığına sunulan suç duyurusu dilekçesinde şu iddialara yer verildi. Feyza Aktan'ın hamile olduğu dönemde Özcan Deniz evlenmeden önce bir evlilik sözleşmesi yapmak istedi. Sözleşmede Aktan'ın evlilik birliğinden doğmuş olan ve doğacak olan tüm haklarından feragat ettiği, bir katkı payı talep etmeyeceği gibi hükümler yer almaktaydı. yirmi beş Ocak iki bin on sekizde Deniz'in Aktan'ı eski sevgilisi Buse Narcı ile aldattığı haberleri çıktı. Deniz evi terk edip arkadaşına giden Aktan'ı tehditle eve getirip kapıyı kilitledi. Aktan kurtulmaya çalıştı. Ancak Deniz boğazına yapışarak tokatlar attı ve kafasına vurdu. Hamile olan Aktan'ı karnının üstüne gelecek şekilde yere itekleyen Deniz, abimdeki silahı alacağım, ikimizi de öldüreceğim diyerek oradan ayrıldı. Sözleşmeden vazgeçen Özcan Deniz her şeyin yoluna gireceğine dair söz vererek Feyza Aktan'la evlendi. Çocuk doğduktan sonra evlilik sözleşmesini yeniden gündeme getiren Deniz, eşi üzerine baskı kurdu. Çocuğunu ve ailesini düşünen Feyza Aktan bu sözleşmeyi imzalamak zorunda kaldı. Aktan Almanya'da tatildeyken Deniz bir kadınla mesajlaşınca aralarında yine tartışma çıktı. Dilekçede Deniz'in yine şiddet uyguladığı, polisi ararsan yüzünde sigara söndürürüm diye tehdit ettiği ifadelerine yer verildi. Aktan darp raporu alıp boşanmak istedi. Feyza Aktan savcılığa sunulan dilekçede Özcan Deniz'in ağabeyi Ercan Deniz'in de evini bastığını iddia etti. Ercan Deniz, eğer o raporu bize teslim etmezsen seni öldürtürüm diye tehdit etti. Tehditlere dayanamayan Aktan darp raporunu da Deniz'e verdi ve telefonundaki darp fotoğraflarını da sildi. Boşanmanın ardından Deniz, çocuğun velayetini babasına veriyorum şeklinde protokolde değişiklik yapılması konusunda sözleşme imzalaması için ölümle tehdit etti. Aktan'ın güvenliği için gerekli tedbirlerin alınmasını istiyoruz.
Dilekçede yer alan ifadelerin ardından Özcan Deniz sosyal medyada şu açıklamayı yaptı. Basında ve sosyal medyada çıkan hiçbir dayanağı olmayan, yıllar önce yaşandığı iddia edilen ama nedense o zaman değildi, şimdi çamurat izi kalsın düşüncesiyle ortaya atılmış iftira niteliğindeki suçlamaların hiçbirini kabul etmiyorum. Şiddet uygulamadım. Eski eşimi maddi manevi mağdur etmedim. Yeni bir projemin arifesinde de bunların yaşanması ayrı bir konu. Kurulacak çok cümle var ama ileride evladımı üzecek kayıtlar bırakmamak adına susuyorum. Ben bu hayatta en değerli varlığım olan çocuğumu düşünmekteyim ve elimden alınmaya çalışılsa da oğlumu bu çirkin kavgadan zarar görmeden kurtarmaya çalışıyorum. Onun geleceğini inşa etmek, ona maddi manevi iyi bir miras bırakmaya çalışmakla meşgulüm. Annesi hakkında ulu orta konuşmak gibi bir davranışım olmadı ve olmayacak. Ben ancak bir insan ve baba olarak kendimin ve çocuğumun zarar görme ihtimalinin doğması halinde gerekli önlemleri almak için yasal yollara başvurup haklarımı resmi mercilerde aramayı doğru buluyorum. Oğlumun geleceğinin gasp edilmesine de asla müsaade etmeyeceğim şeklinde ifadelerde bulundu. Değerli izleyicilerimiz, bizleri dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videomuzda buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.